Memur ve memur emeklilerinin iki yıllık mali ve sosyal haklarının belirleneceği yedinci dönem kamu toplu sözleşmesi görüşmelerinde müzakereler yirmi iki Ağustos'ta, yani Salı günü tamamlanacak. Anlaşma sağlanamazsa zamı hakem kurulu belirleyecek. Şimdi biz de bu konuyu sosyal güvenlik uzmanı Emin Yılmaz'dan dinleyeceğiz. Emin Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Gülnay Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Ve merhabalar.
Sözcü T V ekranlarında bulunan misafirlerimize de iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Yine arkanızdaki tahtada E Y T ile ilgili, emeklilerle ilgili sanırız ki bir hesaplama bilançosu var. Biz de o hesaplama bilançosundan sizin öngördüğünüz bilançoya gidelim dilerseniz. Salı günü emekliyi, memuru ne bekliyor sizce?
Evet, e, daha öncesinde iki teklif verildi. Salı günü üçüncü teklif gelecek. E, ikinci teklif, birinci teklifle ikinci teklif arasında birer puan fark verilmişti. En son olarak iki bin yirmi dörtün ilk altı ayında yüzde on beş, e, son altı ayında yüzde dokuz, iki bin yirmi beşte bir fark verilmedi. Ama üçüncü toplantıda buradaki oranın bir miktar daha yükselmesiyle ilgili beklenti, e, var. E, ama şu anki veriler üzerinden ben yayına bağlanmadan önce bir hesap yaptım ve bunun üzerinden rakamlarla nasıl olabilir diye bir, e, e, hesabı sizinle birlikte paylaşmak istiyorum.
Buyurun efendim.
Şimdi burada, e, toplu sözleşmede, e, oradaki rakamlar, örnek veriyorum. Toplu sözleşmede yüzde yirmi bir taraf istiyor, enflasyon yüzde otuz çıkıyorsa buradaki hesapların hepsi yüzde otuzdan. Ama enflasyon yüzde otuz, toplu sözleşme yüzde kırk çıkarsa dolayısıyla yüzde kırktan. Ha, Türkiye'de genelde hep enflasyon verileri yüksek çıktığı için hep bunun üzerinden değerlendiriliyor. Peki toplu sözleşme bunun, bu hesabın neresine ilave ediliyor? Bununla ilgili Merkez Bankası'nın iki bin yirmi üç yılında yüzde elli sekizlik bir, e, tahmini var, enflasyon tahmini. Bu yüzde elli sekizlik tahmin yıllık bazda. Bir önceki dönemde yaklaşık yüzde yirmi çıkmıştı.
Hı hı.
Bunun kendi içerisinde bir aktüeryal hesaplama var. Bu hesaplamayı yaptığımız zaman Temmuz ile Aralık ayları arasında yüzde otuz bir nokta doksan, yani kabaca yüzde otuz iki diyebiliriz. Devamında da iki bin yirmi üçün, e, ikinci döneminde toplu sözleşmeden yüzde altı, e, hükümet kanadının da yüzde on beş toplu sözleşme farkı verdi. Bunun hesaplama yöntemi oradaki yüzde otuz ikiyi ilk önce altıya sonrasında da on beşe kendi içerisinde bölündüğü zaman yüzde kırk üçlük bir fark ediyor ki Sayın Işıkhan da yüzde kırk iki dedi.
Hı hı.
Oradaki yüzde kırk iki de yüzde on dört o ilk teklifte olan rakamı telaffuz etti. Bir puan artırıldığı zaman yüzde kırk üç oldu.
Evet.
Ama, e, burada, e, yine toplu sözleşme üzerinden sadece memur sen yüzde yirmi beş refah payı hariç olursa o zaman da fark yüzde elli beşe çıkıyor. Refah payı da yüzde on eklediğimiz takdirde de yüzde altmış sekize çıkıyor. Yüzdelik kısımlarla izleyicilerimizin kafasını karıştırmak istemiyorum.
Hı hı.
Bunu parasal değere döktüğümüz zaman ne oluyor? yüzde on beş hükümet kanadı verince yirmi iki bin on yedi liralık buradaki en düşük maaş, e, otuz bir bin dört yüz seksen dört liraya. yüzde yirmi beş olunca da otuz dört bin yüzde otuz dört bin yüz yirmi altı liraya. Memur senin yüzde otuz beş istediği ilk dönem içinde o zaman da otuz altı bin dokuz yüz seksen sekiz liraya. Yani memur senin isteği olursa yaklaşık otuz yedi bin lira ama, e, hükümetin verdiği yüzde on beşlik kısım kalırsa o zaman da otuz bir bin dört yüz seksen dört liraya. Şu an mali haklarla ilgili iki taraf arasında beş bin beş yüz lira yirmi iki bin liralık maaşta fark var.
Fark var.
Bunu memur sayısıyla çarptığınız takdirde tabii ki bütün memurlarımız aynı rakamı almıyor. Aralarında değişiklikler var. Oradaki maliyet hesabını hesaplayabiliriz.
Hı hı.
Bu hesabı yani yüzde otuz ikilik kısım Temmuz'la Aralık ayında olursa buradan kabaca asgari ücret, S S K Bağkur, keza yine memur emeklisinin rakamlarını da ortaya koymuş olabiliriz.
Hı hı.
Orada da kabaca yine söylüyorum, asgari ücrette on beş bin lira, emekli S S K Bağkur'da dokuz bin dokuz yüz lira, memur emeklisi en düşük dokuz bin sekiz yüz bir lira alıyordu, on iki bin dokuz yüz otuz yedi lira gibi bir rakama te-, tekabül ediyor.
Bunu bir kez daha alabilir miyiz sizden?
Burada sadece
Ee, Emin Bey, bu çok önemli çünkü asgari anlamda yine e, S G K emeklilerinde ve memur emeklilerinde ifade ettiğiniz rakamları bir kez daha tekrar edebilir misiniz?
evet, evet, memur emeklisi dokuz bin sekiz yüz bir lira, e, alıyordu en düşüğü.
En düşük.
yüzde otuz ikilik bir fark geldiği zaman, e, üç bin yüz otuz altı lira yapıyor, on iki bin dokuz yüz otuz yedi liraya tekabül etmiş oluyor. Yine aynı şekilde S S K Bağkur emeklisinde yüzde otuz ikiden eğer hesaplarsak dokuz bin dokuz yüz liraya, yedi bin beş yüz lira üzerinden, asgari ücrette de on bir bin dört yüz liradan hesapladığımız zaman minimum on beş bin lira gibi rakamlara ulaşmış oluyor. Ha, burada özellikle On üzerine e, kendi içinde bir refah payı verilebiliyor.
Hı hı.
Keza yine S S K Bağkur'da da refah payı verme imkanı var. Ha, şöyle bir sıkıntı var burada. Buradaki sıkıntı da geçmiş dönemde olan hem memurlarımızda hem e, emekli maaşlarında S S K Bağkur ve memur emeklilerinde, keza yine asgari ücrette e, buradaki enflasyon değerleri üzerinden e, hesaplar yapılınca bugüne kadar aradaki pergel sürekli daraldı. Daralınca da tek tip ücrete doğru gidiyoruz. Tek tip ücret olduğu zaman da, yani ortalama ücret diye de nitelendirebiliriz. Burada da gençlerimiz ve de ilerleyen dönemde bunun sıkıntısını çekebiliriz. Nedeni de o zaman gençler diyebilir, ben neden üniversite okuyayım, niye meslek kazanayım, her şekilde bana bu maaş verilecek.
Evet.
Dolayısıyla okuyan ve okumayan veya kalifikasyon gerektiren veya gerektirmeyen boşu boşuna emek vermemiş olacak. Bu da çalışma e, barışını bozacak, e, sıkıntıları da beraberinde getirmiş olacak. E, aynı şekilde e, buradaki memurlarımızla ilgili yedinci dönem toplu sözleşmede yüz yirmi adet e, istekleri vardı. Sosyal haklarla ilgili kendi içinde sorunları vardı. Buna karşılık gelen sadece üç bin altı yüz ek göstergeyi Sayın Işıkhan söyledi. on sekiz yıl e, boyunca memuriyeti varsa, disiplin cezası varsa bunun affı olabileceğini söyledi. Görevde yükselme sınavları ile ilgili daha öncesinde açılmıyordu veya periyodik aralıklarda açıyordu. Buradaki daha kısa sürelerde e, e, bunlar sınavların açılacağını, yıllık izinle ilgili hac izni verilmesini, e, verilebileceğini söyledi. E, TOKİ'den memurlarımıza öncelik sağlanacağıyla ilgili e, e, şeyler, detaylar söyledi.
Evet.
Engelli olan personellere de lojmanla ilgili öncelik tanınmasıyla alakalı pozitif ayrımcılığa gideceğini ki hakkaniyette o şekilde, ama diğer sözleşmelerle ilgili e, isteklerle alakalı bir ipucu vermedi. yirmi ikisinde yani salı günü e, son teklif verilecek. Eğer son teklifte kabul görmezse hakem heyetine gidecek.
Hakem kurulu.
Hakem heyetini evet hakem heyetini evet hakem heyetini e, memur tarafı da e, keza e, diğer tarafta yani kamu e, tarafı da e, e, verebiliyor.
Buyurun efendim, devam edin siz.
E, burada beş gün içerisinde bir sonuç çıkacak. Buradaki sonuç kesin karar olacak. Geçmiş dönemlerde hakem heyetine gidildi mi? Gidildi. Orada da genelde e, açıklanan rakamlara yakın rakamlar verildi.
Dolayısıyla hükümet kanadının burada yüzdelik bazda baktığımız zaman e, toplu sözleşmeden yüzde on beşlik ilk dönem için söylüyorum ve Merkez Bankası verileri doğrultusunda bunlara yakın rakamlar çıkacağını tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ederiz aktardıklarınız için.